Dökülen yapraklar, üşüyen duygular, üzgün bakışlar ve işte sonbahar. Sokaklar temizlenir, yapraklar yok edilir ama duygularımız ebediyen bizimledir. En acı hatıralar ve en mutlu anılar içimizde gizlidir. Sokakların yapraklardan arınması kadar kolay değildir o hislerden arınmak. Bu duygular bizleri kolay kolay bırakmak şöyle dursun, aklımıza geldikçe canımız yandığından olacak, insan ilişkilerinde daha temkinli olmak. Bazen şiirlerden aldığımız tadın azaldığını hissetmek, bazen de ben pek şiir sevmem diyen insanların da yaralanan değil, yaralayan insanlar olduğu konusunda aydınlanmak. Acılar hassas insanlara şiirler yazdırırken, kalp kıran, vurdum duymaz insanların şiirler için zaman kaybı dediklerine şahit olmak ne acı. Ama şiir ince ince düşünülmüş, imbiklerden süzülmüş, estetik duyguların ürünüdür ki, yazarken bir zevk, okurken bin zevk, dinlerken de zevk üstün zevktir. Dökülen yapraklar bazıları için hüzündür ve onlara şiirler yazdırırken bazılarına göre ise çöptür. Bu hassasiyetler insan ilişkilerinde önemlidir. Eski dostluk ve komşuluklar adeta bitmiştir. Şiir ve dostluklar deyince aklımıza Ahmet Muhip Dranas'ın Fahriye ablası, bir komşusuna duyduğu sevgiyi ve alakayı şiire yansıtışı, şiir ve dostluk konusundaki ilgiye dikkatimizi çekmiştir. Ve bunlar günümüzde çok aranan özelliklerdir. Şiirler, dostluklar, komşuluklar. Velhasıl insan ilişkilerinden sorulursa acaba ne diyebilir, ne söyleyebiliriz? Sevgili şairimiz Dranas kadar insana ilgi duyar, sever ve bir komşumuza şiir yazacak kadar alaka duyabilmeyi başarabilir miyiz? İnsanları üzmeden, kırmadan yaşayabilir miyiz? Bir şiir gibi yaşamak, bir şiir gibi sevmek ve bu konularda bizlere verilmiş olan yetenekleri kullanabilmeyi gerçekleştirip, bir şiir gibi Hakk'a yönelmeyi ve bir şiir gibi Hakk'a yürümeyi başarabilir miyiz? Başarabilir miyiz?
O siyah gözlerini ve ilk bakışlarını hiç ama hiç unutmadım yıllar yılı. 68 yılının ilkbaharı ve ilk pazarı. İnanır mısın bilmem. Ben o gün doğdum ve hatta o andan itibaren artık İstanbullu değil Malatyalı oldum. İki yavrum da orada doğdu. Onlar da Malatyalı oldu. Ruhum, bedenim hep sen oldu hücrelerim. Adını anınca o gün bugün titriyor zerrelerim. Bilmem yaşamayan anlar mı bunları? Ve belki de şaşırtır onları. Önemi de yok. Ben bütün gönlümle anlıyorum anlamayanları ve o günden beri iş edindim seni anlatmayı, seni sevdirmeyi. Ne hoş değil mi? Diyorum ki hep onun adını söyleyerek yaşamalı. Öyle yaşamalı ki çağın sahabesi olmalı. Sonra mı? Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Gönlünü mana ile doldurmalı ve aşka ulaşarak hep onunla yaşamalı. Aşk neymiş anlamalı, anlamalı. Mesela o nehirse sen ırmak. Hem aşk ile yanmak hem deryalarda yüzmek. Ama ilk andan şu deme kadar yaktığı ateşi hiç söndürmeden meşale taşır gibi taşımak. Sevenlerinin gönlünü hep aynı harda tutmak. Bir an olsun sönmesin diye hep koşmak, hep koşmak. Bahtım nasıl da gülüyor sen yüzüme gülünce. İsterse kimse sevmesin beni şimdi veya ömrümce. Çok mutlu oluyorum sevgini hissedince. Yaşamak dedikleri bu olmalı gönlünce. Ne dersin? Yaşamak dedikleri bu mudur gönlünce?